Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hulisi Can Ünal. Bugün yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda İzmir'e gidiyoruz.
Asırlar boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, tarihin saklı dönemlerine ışık tutan, kültürlerin buluşma noktası, milli mücadelenin sembolü, Türkiye'nin batıya açılan penceresi, Ege'nin incisi, İzmir. İzmir, Ege kıyı bölgesinin tipik bir örneği gibidir. Şehir, kuzeyde Balıkesir, doğuda Manisa, güneyde Aydın illeriyle komşuyken batıda Ege Denizi ile çevrilidir. Şehrin yüzölçümü 11.891 kilometrekare olup 1544 kilometrekare ile Bergama en geniş yüzölçümüne sahip ilçe durumundadır. Buca ise 510.695 kişilik nüfusuyla şehrin en kalabalık ilçesidir.
Şehrin bitki örtüsüne baktığımızda Akdeniz ikliminin etkisi altındadır.
Akdeniz bitkilerinin birçok türünü burada görmek mümkündür. Ormanların kapladığı alan şehir arazisinin %40'ıdır. Şehrin iklimine göz atacak olursak Akdeniz ikliminin görüldüğü İzmir'de yaz mevsimi sıcak ve kurak, kış mevsimi ılık ve yağışlı geçer.
İzmir ilinin ekonomisi çok yönlüdür. Sanayi, tarım, ticaret ve turizme dayanır.
Tarım bakımından verimli olan İzmir'de faal nüfusun yarısı tarımla uğraşır. İmalat sanayide İstanbul ve Kocaeli'nden sonra 3. sırada İzmir yer alır. Türkiye'nin en büyük ihracat limanı İzmir'de bulunmaktadır.
İzmir, Türkiye'nin eğitim düzeyi en yüksek illerinden biridir.
İzmir'de Ege, 9 Eylül, Ekonomi, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü, Yaşar ve İzmir adlarını taşıyan 6 üniversite ve bunlara bağlı olarak da çeşitli alanlarda eğitim ve öğretim hizmeti veren
Fakülteler bulunmaktadır.
İzmir'de şehir içi ulaşıma baktığımızda belediye otobüsleri, metro, banliyö, tramvay, vapurlar ve taksi bulunmaktadır. Alsancak Garı'ndan ise Ankara, Uşak, Konya, Eskişehir, Balıkesir, Bandırma'ya tren seferleri vardır. Basmane Garı'ndan Tire, Aydın, Nazilli, Denizli, Ödemiş ve Söke'ye her gün düzenli tren seferleri düzenlenir.
İzmir, tarih boyunca çeşitli topluluklara ev sahipliği yapmıştır. Bu çeşitlilik İzmir mutfağında da görülür.
İzmir mutfağının zeytinyağıyla lezzetlenen sebze, ot ve balık yemekleri Akdeniz mutfak özellikleriyle dikkat çeker. İzmir mutfağının Akdenizli kısmına daha çok kıyı kesimlerinde rastlanır.
Diğer yanda temelinde göçebe yaşam ve hayvancılık faaliyetlerinin olduğu et, süt ve buğdaya dayalı olarak şekillenen mutfak kültürüne ise İzmir'in kırsal kesiminde rastlanır. İzmir'in meşhur lezzetleri arasında kumru, boyoz, gevrek, midye dolma, İzmir köfte ve İzmir bombası akıllara gelmektedir.
Gelin hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turisti ağırlayan bu şehrin gezilecek yerlerine göz atalım.
İzmir Saat Kulesi. İzmir'in en ünlü simgesel yapısı olan İzmir Saat Kulesi 1901 yılında Osmanlı Padişahı II. Abdülhamit'in tahta çıkışının 25. yılını kutlamak amacıyla inşa edilmiş bir şaheser. Kemeraltı Çarşısı'nın girişinde ve Konak Yalı Camii'nin yanı başında yer alan 25 metre yükseklikte 4 katlı etkileyici Saat Kulesi özgün mimarisiyle diğer Osmanlı saat kulelerinden ayrılıyor. Kemeraltı Çarşısı. Dünyanın en eski çarşılarından biri olması ile ünlü Kemeraltı Çarşısı, günümüzde de İzmir'in en büyük açık hava pazarı konumunda. Yüzlerce yıl boyunca İzmir'de ticaretin kalbinin attığı yer olan ve içerisinde bedestanlar, hanlar, baharatçılar, antikacılar ve sahafları ile çok zengin bir alışveriş seçeneği sunan Kemeraltı Çarşısı'nda 15 binden fazla dükkan ve mağazanın bulunduğu tam bir alışveriş cenneti. İzmir Tarihi Asansör. İzmir'in simgesel yapılarından biri haline gelen ve 1907 yılında bir iş adamı tarafından yaptırılan İzmir Tarihi Asansör, 58 metre yüksekliğiyle hemen dikkatinizi çekecek. Mithat Paşa Caddesi ile Şehit Nihat Bey Caddesi arasında yer alan ve sunduğu panoramik İzmir manzaraları ile ünlü İzmir Tarihi Asansör 155 basamaktan oluşmakta. Efes Antik Kenti. Türkiye'nin en çok ziyaret edilen tarihi hazinelerinden biri olan Efes Antik Kenti, her biri UNESCO Dünya Mirası listesine giren Çukuriçi Höyük, Ayasuluk Tepesi, Efes Antik Kenti ve Meryem Ana Evi gibi farklı bölümlerden oluşuyor. Antik dönemin en büyük ve güçlü kentlerinden biri olan Efes Antik Kenti, uzun tarihinde Herakleitos ve Hermodor pek çok filozof ve bilim insanı da yetiştirmesiyle ünlü. Çeşme, sadece İzmir'in değil, Türkiye'nin de en popüler tatil beldelerinden biri olan Çeşme, İzmir merkezine sadece 86 kilometre uzaklıkta. Her zaman güneşli havası, şifalı suları, mavi bayraklı muhteşem plajları ve gelişmiş turizm olanaklarıyla 46 bin nüfuslu Çeşme her yıl binlerce yerli ve yabancı turisti misafir ediyor.
Ilıca Plajı. Türkiye'nin de en güzel plajlarından biri olarak gösterilen ve Çeşme merkezine sadece 5 kilometre uzaklıkta yer alan Ilıca Plajı, şifalı kaynak sularının karıştığı ılık denizlerden ismini alıyor. İlkbahar ve sonbahar aylarında bile ılık kalan, tertemiz suları ile keyifli bir yüzme deneyimi sunan Ilıca Plajı, şifalı sularından dolayı antik çağlardan beri ziyaret edilmekte. Alaçatı. Çeşme ilçesinin turistik bir beldesi olan ve Çeşme'ye 8 kilometre, İzmir merkeze ise 75 kilometre uzaklıkta yer alan Alaçatı, Türkiye'nin rüzgar sörfü ve su sporları merkezi olması ile ünlü. Klasik Ege evleri ile süslü Arnavut kaldırımlı sokakları, kaliteli butik otelleri, şık kafeleri, restoranları ve huzurlu atmosferiyle çok sevilen bir tatil beldesi. Kordon Boyu. İzmir'in en bilinen caddelerinden biri olan ve Alsancak'ta sahil boyunca uzanan Kordon, İzmir'in değişmez gezi adresleri arasında. Güneş battıktan sonra da Ege Denizi'nin incisi, İzmir'de ayak sesleri sona ermez. İzmir, gece yaşayan oldukça hareketli ve faal bir şehirdir. Eğer hareketli gece kulüplerinde 24 saatinizin kalanını değerlendirmek isterseniz, İzmir'de çok sayıda ve farklı bütçelere hitap eden gece kulüpleri bulunduğunu hatırlatmakta yarar var. Bu mekanlardan hem kaliteli hem de eğlenceli zaman geçirmek mümkündür. Mekanların çoğu Alsancak çevresinde bulunur. Alsancak'ta ayrıca çok çeşitli kabare gösterilerinin yer aldığı eğlence mekanları bulabilirsiniz. İlginç sahne şovlarının yer aldığı bu mekanlar yine isteğinize bağlı olarak gece ziyaret edilecekler listesine eklenebilir. Yine Alsancak'ta güzel dans gösterilerinin yapıldığı farklı ve canlı mekanlar mevcuttur. Şarkılara, marşlara, şiirlere nefes olmuş, çiçekli sokaklarıyla, denizi, plajları ve koylarıyla huzur durağı olan Ege mutfağının başkenti, tarihin saklı mozaiği İzmir. Sahibi olduğu bu eşsiz güzellikleriyle misafirlerini bekliyor.
Arkadaşlar, burada videomun sonuna geldim. Eğer videom ilginizi çektiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.